Zaten fotoğraf çek.
Henüz 25 yaşındaydı. Sevgilisi tarafından boğazı kesildi, hayatını kaybetti. İnanılmaz olayın adresi Denizli'nin Pamukkale ilçesi. Şebnem Şirin, erkek arkadaşı Furkan Zıbıncı ile Kınıklı mahallesindeki evlerindeydi. İddiaya göre ikili bilinmeyen bir nedenle tartışmaya başladı. Tartışma büyüdü. 25 yaşındaki genç mutfaktan bıçağı aldı, sevgilisinin boğazını kesti. Furkan Zıbıncı olay sonrası aracıyla birlikte kaçtı. Genç kızın çığlıklarını duyan komşularsa polis ve sağlık ekiplerini aradı. Olay yerine gelen ekipler genç kızın hayatını kaybettiğini belirledi. Genç kızın cansız bedeni otopsi için morga kaldırıldı.
Neden yaptın?
Neden istiyordun?
Getir getir.
Şebnem Şirin'in katil zanlısı Furkan Zıbıncı ise polis operasyonuyla yakalanarak gözaltına alındı.
Neden öldürdünüz?
Neden öldürdünüz?
Geç sen de, geç geç geç.